Merhaba, ben Nilay Cihan.
Ben Dilek Katal. Yağmur yağdıkça kendini temizleyen bir çatı sistemi olması. Ne haber, çok güzelsiniz. <laughs>
Ben bilmem. <laughs> Ben her zaman merdiveni tercih ederim.
Devasa tiny house'lar gibi durmuyor mu?
Evet.
Bir hafta sonra burada yaşam başlıyor.
Merhaba, ben Nilay Cihan.
Ben Dilek Katal.
EPA İnci Urlu'dan sevgiler. Yılın ilk çekimini yapıyoruz 2023'ün.
Evet, çok farklı bir yerdeyiz ama şu anda.
Evet, İzmir'de değiliz, Aydın'dayız.
Evet. <laughs> Aydın İncirliova'dayız.
<laughs>
Yaklaşık otoban çıkışına 6 kilometre mesafede çok modern mimariyle tasarlanmış yepyeni bir site sunacağız size.
Evet. Evet, burada önce siteden kısaca bahsedelim mi?
Aha, tabii ki.
11 tane tek villamız var. Bunlar ikiz değil. Hepsi tek yapılar. Kendilerine ait özel girişleri, iki araçlık otoparkları var.
Toplamda 3850 metrekare arsa içerisinde 11 tane bağımsız bölümden bahsediyoruz. Bu da demek oluyor ki köşe parselleri de düşünerek ortalama 290 ile 360 metrekare arasında villa başına arsa düşüyor.
Bahçe, evet, kullanım alanları kalıyor.
Evet.
Şimdi bugün bir değişikliğimiz daha var. Biz buraya ekip olarak geldik. Bayağı eğlenerek geldik.
Evet. İnci ekibi olarak geldik.
Ekip arkadaşlarımızı da zaten tanıyorsunuz. Yüksel Sevim, Seval Sarıtaş. Gelin siz de merhaba deyin.
Buyurun, sizleri de alalım.
<laughs> Beraber gezeceğiz projeyi.
Merhaba.
Yüksel Bey'i tanıyorsunuz.
Merhabalar.
Seval Sarıtaş, onu da tanıyorsunuz. Bugün burayı ekip olarak gezeceğiz. İsterseniz ne yapalım? Eve doğru. Bir tane tabii burada bu arada örnek bir dairemiz var bizim.
Evet. Örnek dairemiz var. Hı hı.
Bunu da önceden söyleyelim isterseniz. Evler bitti. Bir ay içerisinde oturum burada başlayacak. Biz örnek villayı gezeceğiz ama burada şöyle bir güzellik var. Evin mobilya aksamlarında, renk tonlarında değişikliklere gidebilirsiniz. Diğer villalarda dilediğiniz renk tonlarına geçiş yapabilirsiniz. Biz şimdi örneği gezeceğiz. Hazır mıyız arkadaşlar?
Evet, tamamen müşteri talebine bağlı.
Hazırız.
Hadi.
<laughs> Hadi bakalım. Evet, şimdi gezeceğimiz olan örnek villamızın bahçesindeyiz.
Hı hı.
Bahçeler ayrılmış durumda. Dilekçim, önce senden başlayalım. Birazcık bize villamızla ilgili bilgi verir misin?
Tamam, o zaman şöyle, ben çatıdan başlıyorum anlatmaya.
Tamam. <laughs>
<laughs> Burada gördüğünüz gibi farklı bir mimari var aslında. Seval Hanım birazdan bahsedecek ama çatı sistemi değişik arkadaşlar. Kenet sistem denen farklı bir çatı sistemi var. Dolayısıyla alüminyum ağırlıklı görünmekle birlikte bu sistemin özelliği yağmur yağdıkça kendini temizleyen bir çatı sistemi olması.
Hı hı.
Bundan sonrası ile ilgili mimari yapıda biraz bahset istersen.
Devam et Seval, söz sende. <laughs>
Gördüğünüz üzere alüminyum ve tuğla taş kullanılmış beton bir yapı. Bunun çizimini yapan hanımefendi mimarımız İtalya'da eğitim almış, yüksek lisansını orada tamamlamış. Çok değişik tarzda bir mimari sistemini görmektesiniz.
Biraz sonra da içeriği görüp o farkı daha net anlayacaksınız.
Villamızda havuzlarımız isteğe bağlı olarak tercihen bırakılmış, arzu edilmesi takdirde yapılacaktır.
Hı hı. Evet, müstakil havuzlar olacak dilenirse.
Evet.
Dilenirse ama şurada ölçü belirtelim arkadaşlar. 3'e 6 yani 18 metrekare ister ön ister arka alanda havuz uygulaması yapılabilir.
Hı hı. Evet. Ön bahçe, arka bahçe alternatifi olarak evet
Hı hı.
Evet, opsiyonel bırakılmış.
değerlendirebilirler.
Aynen.
Peki şimdi villamızın yan bahçesinden öne doğru geçelim arkadaşlar hep beraber.
Geçelim.
Ve burada çok tatlı, çok tatlılar.
Merhaba. <laughs> Gel, gel, gel.
<laughs> Hey!
Gel, gel.
Bunlar da harika.
<laughs> Ne haber, ne haber? Çok güzelsiniz. <laughs>
Şimdi villamızın ön bahçe alanına geldik. Ön cephesi villamızın burada. Bahsettiğimiz gibi her villamızın kendine bağımsız girişi var zaten burada ve iki araçlık da otoparkı bulunuyor.
Otopark. Hı hı.
Teras alanımız burada sanırım yaklaşık bir 20-25 metrekare bir teras alanımız var burada.
25 metrekare var. Hı hı. Hı hı.
Gezeceğimiz yapı bu arada 3 katlı bir yapı.
Evet, triplex bir yapıdan bahsediyoruz.
Hı hı.
90 metrekare zemine oturuyor. Bunu içeride biraz daha net anlatacağız aslında göstererek.
Tabii. İçeride detaylarını anlatırız.
Evet.
Evet, biz de sizleri Nilay Hanım ve Dilek Hanım'la baş başa bırakıyoruz. Biz villamızı önden gezmeye başlayalım.
Buyurun. Bir kere önce müstakil olduğunu söylemiştik. Gördüğün gibi bahçenin dört tarafında dolaştık.
Evet.
Çekme mesafeleri, ön arka bahçe mesafeleri gayet nizami ve son derece güzel. Otoparkımızdan bahsettik. Fakat burada mimariyi biraz daha net görüyoruz aslında.
Evet, önden.
Betonarme ve alüminyumun birlikte kullanımından çok keyifli bir şey çıkmış ortaya.
Ve benim gördüğüm şuradaki panjur sistemiyle bayağı uğraşılmış Dilekçim.
Çok, çok.
Yani çünkü çapraz gelen camlarımıza yapılmış panjur var.
Aynen. Fransız balkonlar var.
Hı hı.
Yatak odası üst katta çıkınca göreceğiz. Ebeveyn odasında çok şık bir gömme balkonumuz var.
Evet. Evet.
Bu arada görüntü evet böyle alüminyum ağırlıklı gibi görünmekle birlikte aslında betonarme bir yapıdayız. Sanki üzeri bu alüminyumla kaplanmış gibi ama çok ciddi bir işçilik ve emek var burada.
Betonarmedeyiz. Hı hı. Var. Evet.
Yani eminim ki oldukça <laughs> maliyeti yüksek bir işlemden bahsediyoruz.
Evet.
Keza doğramalarımız aynı şekilde. Bunları içeri girdiğimizde de göreceğiz.
Teras alanına doğru geçelim. Biraz da bu arada evi görmüş olunsun.
Tabii ki.
Biraz da Aydın'dan, yani lokasyondan bahsedelim.
Lokasyon. Evet, lokasyon İncirliova aslında Germencik'e bağlı ama şöyle söyleyeyim, Aydın Otobanı'na daha önce de belirtmiştik, 6 kilometre mesafedeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Hemen önümüzde bir kolej var. İsim vermeyelim, <laughs> reklama girmesin ama çok tanınmış, çok fazla, evet, çevrede çok fazla okul var.
<laughs> Evet. Çok fazla okul olduğundan bahsetti. Hı hı.
3 dakika yürüyüş mesafesindeyiz okullara.
Evet. Evet. Evet.
Keza işte süpermarkette şuydu buydu alışveriş merkezlerine çok yakın konumdayız.
Evet.
Aydın merkeze ortalama 10 kilometre mesafedeyiz. Bu da büyük bir avantaj aslında.
Biz burada Urla'dan çıktık sabah, bir saatte falan geldik değil mi buraya?
O kadar bile sürmedi.
Yok ama işte kahve işi falan <laughs> filan.
Yolda durduk falan filan. Aynen. <laughs> Yani aslında
Urla'ya bir saat. Biz her yere gittiğimizde çünkü Urla'ya şu kadar, Urla'ya, burada da söylemek istedim.
evet. <laughs> Burada da söyleyelim.
Urla'ya bir saat.
110 kilometre.
<laughs> 110 kilometre.
Urla merkeze 110 kilometre.
Evet. Tabii otoban ve çevre yolu avantajından dolayı çabuk geliniyor.
Aynen. Kesinlikle.
Kesinlikle.
Aslında biraz <laughs> evet, kavga çıktı.
Kavga çıktı. <laughs> Evet, evet, evet.
Biraz sayfiye gibi farkındaysan.
Ön taraf falan bahçe zaten.
Ve 100 metre ileride 2023'te yapımı planlanan 600 dönümlük bir millet bahçesinden bahsedildi.
Mandalin bahçesi gibi.
Bu da tabii ki bölgenin gelişimi açısından biraz daha hani farklı, daha işte villa ağırlıklı, yüksek kattan ziyade villa ağırlıklı bir mimariye doğru bölgeyi çekiyor.
Evet.
İçeri girelim mi artık?
Girelim artık.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Otoparka park ettikten sonra aracımızı yan tarafta ana giriş kapımızı görüyoruz. Güzel bir kapı var burada.
Evet, bu arada bina kimlik sertifikamızı da göstermeyi ihmal etmeyelim.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Evet, kapımız da oldukça güzel bir kapı.
Arkadaşlar içeride.
Güzel ve özel bir kapı yalnız.
Evet, malzemesi kompakt ve cam.
Hı hı, merhaba, hoş bulduk.
Merhaba. Biz geldik.
<laughs> Hadi girelim.
<laughs> Hadi bakalım. Evet, güzel bir girişle başladık. Öncelikle aydınlatma.
Oo, çok şık bir aydınlatmayla.
Evet, güzel bir aydınlatma tercih edilmiş. Galeri, küçük bir galeri boşluğumuz var orada.
Hı hı. Bu arada 5.20 tavan yüksekliği var.
Girişte
Galeri çok büyük bir evet, çok büyük bir derinlik sağlamış aslında.
galeri bölümünde, evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
Evet Nilay'cığım, buyur.
Evet, burada hemen aynalı komple boydan boya gelen şu şekilde açılıyordu. Evet, basmalı, güzel, büyük, oldukça da kullanışlı bence.
Ortadan sanıyorum.
Bu taraftan.
Hı hı.
Evet, ayakkabılık bölümü. Evet, vestiyer alanımız hemen girişte.
Hı hı. Hemen sağ tarafımızda genelde bu tip evlerde rastladığımız güzel bir lavabo alanımız var.
Hı hı.
Bu arada site 24 saat güvenlikli bir site. Evinizden site girişini geleni istediğiniz gibi görüyorsunuz.
Hı hı.
Zaten en büyük özelliği de şu aslında, site olmakla birlikte her evin müstakil girişi var.
Müstakil olması.
Yani tek bir kapıdan değil, her ev kendi kapısından giriyor.
Evet. Giriş için, misafir için yapılmış WC.
Evet. Misafir için güzel bir banyo.
Evet, lavabo ve WC olarak değerlendirilmiş geniş, güzel bir WC alanı.
Hı hı.
Hemen de ayrı bu bölümden.
Tabii ayrılmış, evet, bu da güzel.
Evet, şimdi girer girmez ben hemen sol tarafımda salon, sağ tarafımda ayrılmış mutfağı görüyorum. Burada katta başka bir şey yok.
Yok.
Buradan diğer odalara geçeceğiz. İstersen önce salondan mı başlayalım?
Salondan başlayalım, tamam.
Tamam. Hemen salona geliyoruz. Sanırım yaklaşık 40 metrekare bir salon alanımız var.
Evet.
Yere kadar inen çift cam.
Bu arada daha önce de bahsetmiştik, 90 metrekare zemine oturuyor.
Evet.
Tabii bunun yaklaşık 10 metre, 13 metrekare gibi bir şey, sadece cam alanı önündeki terası, yani orası 25 metrekare büyütülmüş ama zemin oturumundan bahsediyoruz.
Evet.
Geri kalan 80 metrekare de evin içerisinde mutfak, giriş ve salon olarak dağıtılmış durumda.
Hı hı.
18 metrekare sadece mutfak alanı var ki o da oldukça güzel.
Evet.
Evet.
Burada güzel olan bir de ayrıyetten genelde seramik tercih edilir biliyorsun. Burada yer zeminleri mermer ve yerden ısıtma.
Mermer. Aynen.
Doğalgaz sistemi altyapısı burada hazır.
Sistem hazır.
İki taraflı karşılıklı bir uygulamayla da televizyon ünitesi için iki tarafta tercih edilebilir.
Evet, dekoratif bir uygulama yapılmış duvarlara.
Evet.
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 Çift taraflı kullanma avantajın var burada. Yani evet, çift taraflı kullanabilirsin.
Evet, ben de ona baktım. İki bölümü de değerlendirebiliriz.
Hadi mutfağa geçelim mi?
Tamam, geçelim.
Bayanların en özen gösterdiği, en dikkat ettiği yerdeyiz.
Evet. Ha. Bu arada evimiz 3 katlı olduğu için
Oo, evet. Çok önemli bir detay var burada.
asansörümüz var. Ben bilmem. <laughs> Ben her zaman merdiveni tercih ederim.
<laughs> Hı hı.
Ama tabii ki 3 katlı bir yapı içinde güzel bir alternatif olmuş.
Tabii yani sonuçta yaşlı, hasta, özürlü bunları düşündüğünde aslında çok büyük bir konfor bu da.
Hı hı. Evet.
Şu anda bulunduğumuz alan 18 metrekare. Üç tarafı evet.
Güzel. Neredeyse o bir, hatta tamamen mutfak alanı olarak görüyorum.
Aynen öyle. Tamamen mutfak.
Renk, evet.
Dolaplar, renk seçimi çok güzel.
Çok güzel olmuş.
Dolaplar MDF, lamine kaplama son derece şık.
Hı hı. Hı hı.
Ankastre ürünlerimiz.
Tezgah kuvars, aynı zamanda lavabo önündeki cam alan oldukça geniş yapıldığı için bu da çok keyifli olmuş zaten burada.
Hı hı. Hı hı. Burada yine çok güzel bir kiler alanımız var. Buraya da bakalım isterseniz.
Hı hı. İçine girebildiğimiz kilerler.
Evet, içine girebildiğimiz.
Evet, büyük kiler alanı. Sanırım sadece burada henüz bir aydınlatma yok.
Evet.
Ama bayağı güzel bir kilerleme alanı var.
Raf sistemi falan son derece güzel yapılmış, tasarlanmış.
Çok çok kullanışlı oluyor bunlar.
Hı hı.
Çok iyi düşünülmüş. Aynı zamanda ankastre olarak fırın, ocak ve burada davlumbaz değil. Bunların adı aspiratör.
Aspiratör, aspiratör.
Ha, evet, aspiratör tercih edilmiş.
Hı hı.
Bir an aklıma gelmedi.
Hı hı. Bu arada bir şey dikkatimi çekti.
Burada aspiratör tercih edilmiş.
Buzdolabı ölçüsü farkındaysan yeni sisteme göre evet geniş bırakılmış.
Geniş bayağı. Evet. Artık o dar küçük buzdolapları kalmadı.
Evet, kalmadı, kalmadı ve bu iyi düşünülmüş.
Evet, evet güzel düşünülmüş. Mutfak böyle renk tonuyla, uyumuyla güzel bir mutfak alanı olmuş.
Hı hı hı. Gömme evyeler. Evet.
Evet, ne yapalım? Yavaş yavaş da diğer katlara geçelim o zaman.
Yukarı çıkalım. <laughs> Yukarı çıkalım.
Ha, bu arada burada da bir detayımız var. Bu da vitrin olarak değerlendirebilir. Çünkü salona geçiş alanında olduğu için içten ışıklandırmalı.
Evet.
Güzel. Bu ürünleri fazlaca görmeye başladım. Çok da güzel oluyor.
Modern evlerin hepsinde aslında var.
Evet.
Bu evde de mesela camlama sistemleri gene çok güzel.
Evet, camlı. Hı hı. Çok tercih edilmiş. Görüyoruz şu an merdiven korkuluklarında da var.
Evin evet korkuluklarında, komple aydınlatmalarda.
Evet. Evet. Merdiven alanına evet boydan boya yere kadar aşağıya kadar inen bir camlamayla çok evi aydınlık tutuyor tabii ki.
Evet. Dolayısıyla hani evet evin ışık alma olayı çok güzel tasarlanmış burada.
Hı hı. Aynen. Evet.
Gömme gizli ışıklar merdivenle.
Asansörle mi merdivenle mi? <laughs> Her zaman.
<laughs> Merdivenle.
Sağlıklı yaşam için. <laughs> Şimdi gelir gelmez tabii galeride gördüğümüz o güzel aydınlatma burada çok güzel görünmüş.
Of, burada çok daha evet. Çok daha şık.
Şimdi bu katta 3 tane oda var Dilek.
Evet, evet. Nasıl yapalım?
Ebeveyn odası olarak üst katta da tasarlanmış bir odamız var.
Burası misafir yatak odası gibi düşünüp aslında olabilir, olabilir.
Burası da ebeveyn odası olarak tasarlanmış. Yine içerisinde banyosu. İlk oradan başlayalım istersen.
Tamam, hadi oradan başlayalım.
Asansörü çağırayım.
<laughs> Biz kullanmasak da asansör geliyor.
<laughs> Evet, burada Bir ikinci ebeveyn odası olabilir, misafir odası olabilir. Hemen yatak başı burada.
Evin renkleri bir bütünlük içerisinde.
Evet.
Kapılarda gene lake kullanılmış ve aşağıdaki dolaplarla bir bütünlük sağlıyor.
Bütünlük sağlamış renk tonları.
Mobilya çok şık. Evet, tonlar.
Üst odalara geçtiğimizde de yer zeminlerinde ahşaba geçtik.
Aynen.
Hol alanında değil ama oda alanlarında ahşaba geçmiş olduk.
Evet, ama gene mermer ve laminenin arasındaki renk uyumu da çok şık.
Hı hı. Evet. Şimdi burada bir bölüm var bu oda için.
Geçişler çok güzel tamamlanmış. Aha.
Sanırım giyim odası olarak tasarlanmış.
Evet.
Daha önce de görmüştük geçenlerde. Güzel bir uygulama. Tamamen cam, aydınlatmalı bir gardırop yapılmış burada.
Aydınlatması çok güzel. Hı hı.
Hemen ebeveyn banyosu var. Şöyle gösterelim. Şimdi diğer kattaki diğer iki odaya bakalım.
Hadi.
Bir de arada genel banyomuz var.
Nilay, gene asansörü çağırma lütfen. <laughs>
Asansör burada. Şu anda burada. Burada bir genel banyomuz var.
Evet. Hı hı. Burada biraz daha farklı tonlar, çivit yeşil gibi biraz daha farklı tonlarla güzel bir geçiş sağlanmış aslında.
Hı hı hı. Evet.
Hani hep monoton değil, daha hareket katılmış gerek seramikler gerek renklerle.
Evet. Evet.
Şimdi iki tane odamız var. Önce sağdakinden başlayalım.
Hı hı.
Evet, burası gene standart bir oda, çocuk odası olabilir, çalışma odası olabilir.
Evet.
Ama aynen.
15-16 metrekare bir oda. Hı hı.
Tabii bu arada kullanılan alüminyum doğrama, sanıyorum 4 milim cam kullanılmış, oldukça güzel ve yere kadar oluşu da değil mi?
Hı hı. Fransız balkon var burada.
Fransız balkon. Bak son derece ferah, aydınlık gene.
Yemyeşil bir karşıda doğaya bakıyoruz.
Aynen.
Hı hı.
Gene bir portakal mandalina ağacı var karşıda.
Var var. Şimdi diğer odaya geçelim.
<laughs> Gömme aydınlatmalar keza.
Diğer oda biraz daha sanırım geniş.
Hı hı.
Burası herhalde bir 18 metrekare gibi yaklaşık.
Evet. Şöyle 20 ile 26 metrekare arası oda genişlikleri var.
Hemen hemen aynı.
Sanıyorum burası işte 20 metrekare civarında bir oda dediğim gibi.
20, evet. Evet. Ne yapalım?
Aynı sistem burada da var.
Evet.
Havuz aydınlatmalar yine burada da var. Elektrikli panjur sistemi evin genelinde var.
Evet, elektrikli panjurları var, ondan bahsettin.
Hı hı. İstersen artık yukarı özel kata çıkalım.
Şimdi geldik en üst katımıza. Burada tabii daha farklı olan tavan yükseklikleri.
Evet.
Burada oldukça geniş, yüksek bir tavandayız.
Hı hı.
Dışarıda görmüş olduğumuz çaprazlama cam sistemini bu iki odada görüyoruz.
Evet. Bak kenet çatı sistemi aslında burada da çok güzel detaylarla bölünmüş, rahatsız etmiyor.
Hı hı. Evet.
Farkında mısın? O iç içe girmeyi biz burada görmüyoruz.
Evet. Evet.
Çok dekoratif tavanla olur.
Görmüyoruz. Evet. Önce bu odaya bakalım istersen.
Hemen ben asansörümüzü yine çağırıyorum.
<laughs> Her ne kadar kullanmasak da çağırıyoruz.
Ben çok seviyorum. Yani bu cam olayını çok seviyorum.
Evet ve
Odayı <laughs> çok keyifli, çok sıcak yapıyor benim için.
kesinlikle.
Yani burada eşyalar falan olduğunu düşünmemiz lazım. Benim çok hoşuma gidiyor.
Son derece modern bir mimari zaten sitenin adından da anlaşıldığı gibi.
Aslında burayı yaparken burayı hobi odası olarak düşünmüşler.
Evet, hobi odası. Hı hı.
O yüzden ama tabii bunlar hep tercihle değişebilir.
Tercih. Çok şık bir çalışma odası da olabilir burası. Hobi odası olabilir.
Geniş zaten. Geniş bir oda.
Tabii burada da evet iki bölümlü gibi düşünün.
İki bölümlü.
Burada da gene böyle özel kiler alanı gibi arşiv bile yapabilirsin bir çalışma odasının arşivi.
Aynen. Hepimizin evinde görmek istemeyip de bir yerlere koymak istediğimiz bir şeyler var.
Aynen.
O alanlar da evet. Hatta burada aynı şekilde cam sistemi de devam etmiş.
Evet. Simetri uygulaması var burada da.
Burada arada çamaşır odamız var. Bu da çok iyi düşünülmüş.
Aslında bir hem çamaşır hem sistem odası gibi, çünkü evin bütün elektrik tesisatıyla ilgili panolar da buraya toplanmış.
Aynen, panomuz burada, çamaşır makinemiz burada.
Hı hı.
Hemen üzerine güzel bir şekilde dolap alanları yapılmış.
Hı hı. Evet.
Muhtemelen kirli sepeti iki tane bölüm olarak burada ayrıştırılmış.
Kirli sepeti, evet. Hı hı.
Yani işte burada ütü masası, diğer bütün şeyleri de depolayabiliriz.
Aynen.
Bu alanlar artık günümüzde kullanılmaya başlandı. Yani bunlar da gerçekten ihtiyaç çamaşır odaları.
Doğru, doğru.
Burası da güzel olmuş. Şimdi bu katta aslında esas master suite dediğimiz, yani esas ebeveyn odası olarak düşünülen oda burası.
Evet. Bu da son derece keyifli bir oda.
Hı hı.
Kendi başına.
Hemen karşısında yatak başı. En azından burada bir küçük balkonu var.
Aynen. Bir gömme balkon.
Çok da keyifli bir balkon olmuş.
Hı hı. Evet.
Dediğimiz yine cam çok şekli çok güzel.
İzole. Evet.
Hemen sol tarafta da giyinme odası bölümü var.
Giyinme odası ve ebeveyn banyosu var.
Bir kere burada tavan yüksekliğinden dolayı oda zaten camı kapatıyorum dışarıdan geçen <laughs> araçlar.
Tabii tabii. Tabii.
Evet.
Bu arada
Sağlıklı uyuyup sağlıklı uyanıyorsunuz yüksek tavanlarda.
bu kadar yüksek tavanda aydınlatma sistemi gene çok ince düşünülmüş.
Hı hı. Hı hı.
Çok da keyifli olmuş. Yani hem yatak başında hem de tavan aydınlatması.
Çok sıcak eşyalar geldiğinde çok sıcak bir oda haline gelecek.
O da. Evet, evet.
Gözümde canlandırabiliyorum.
Kesinlikle.
Giyim odası bölümüne doğru geçelim.
Geçelim. Hı hı.
Şöyle bir baktığımda yani yeterli sayıda dolaplama, çünkü bunlar içlere doğru da gittiği için evet oldukça fazla bir dolaplama alanı görüyorum ki boş alanlarda değerlendirilebilir ilave dolaplarla.
Tabii tabii. Doğru. İşte burada raf sistemleri değil mi? Doğru. Buradaki banyonun bir özelliği var.
Evet, burada da ebeveyn banyomuz.
Gene yeşil tonları, gri ve yeşilin uyumu kullanılmış.
Bir jacuzzi evet ilave edilmiş burada.
İlave edilmiş burada. Yani ebeveyn odasının bir farkı olmalı değil mi?
Aynen aynen.
<laughs> Büyük bir banyo yapılmış, güzel. Hatta şöyle bir geçersek, tabii çift lavabo sistemi tercih edilmiş.
Güzel. Tabii tabii. Çift lavabo sistemi.
Karşı aynalı dolapları güzel bir şekilde iki taraf için ayrılmış zaten ebeveynler için. Dediğin gibi jacuzzi alanıyla da keyifli bir banyo kullanım alanı olmuş.
Hı hı.
Evet, şimdi burası son odamızdı.
Doğru.
5 oda, bir salon, bir ev gezmiş oldum, villa gezmiş oldum.
5 oda bir salon. 281 metrekare net kullanım alanı olan.
Evet, çok güzel bir kullanım alanı, bayağı büyük bir ev. Her odası da güzel değerlendirilmiş. Hı hı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Hiç ölü alan yok farkındaysan, değil mi evde?
Yok, yok.
Her şey son derece sistematik.
İstersen şu tarafa doğru geçelim.
Tabii ışığa biraz daha.
Burada çünkü ışıklandırmalarımız yok. Karanlıkta kalmayalım. Hani yatak başları da hazır.
Hı hı.
Artık hani bu tür uygulamalar da keyifli oluyor.
Evet evet.
Hem sade var.
Evin genelinde var ama farkındaysan.
Evet, evet.
Salonda, odalarda bu uygulama.
Bir tek buraya yatağımızı koyuyoruz. İş bitiyor, dolaplarımız içeride.
Aynen. Aynen.
Burada hoş belki birkaç koltuk.
Hı hı.
Keyifli bir yatak odası olarak tasarlanacaktır.
Kesinlikle güzel.
Ben beğendim bu evde.
Ben de beğendim.
<laughs>
Son zamanlarda gezdiğimiz mimarisi en farklı evlerden bir tanesi.
Çok. Bence de mimarisi çok güzel olmuş.
Hı hı.
Farklı düşünülmüş.
Evet.
Bunu görebiliyoruz evin içerisinde.
Evet. Ve
İşçilik anlamında da başarılı.
evet.
Antrasit hep söylüyoruz. Çok sık tercih edilmeye başladı ama galiba çok kişinin de tercihi oldu.
Evet, evet.
Tercihler her zaman değerlendiriliyor.
Bu arada şu detayları da verelim istersen. Şimdi biz şu anda örnek daireyi geziyoruz.
Evet, örnek.
Ama tabii ki insanların zevkleri, herkes genelini kabul etmek durumunda değil.
Evet. Aynen.
Dolayısıyla müşteri, evet, aynen kapılar, bunların renkleriyle oynanabilir.
İçteki bu gezdiğimiz giyim odasındaki dolaplar, mutfak dolapları, kapılar hepsi değişebiliyor. Bunlar alternatifli olarak bırakılmış. Burası sadece evet örnek olarak yapılmış.
Müşterinin isteğine bağlı. Evet, bu örnek daire. Havuz gene, istenirse havuz yapılabilir.
Havuz istenirse konuyor. Bu da güzel bir alternatif tercih meselesi.
Evet.
Kimisi seviyor, kimisi sevmiyor. Bunlar güzel düşünülmüş. Ne yapalım o zaman artık yavaş yavaş en aşağıya inelim.
Hadi aşağı inelim.
<laughs>
<laughs> Aşağı inelim. Geldik gene bahçe alanımıza.
Evet.
Harika bir gün. Biraz İzmir'e göre soğuk yalnız.
Biraz daha soğuk. Evet, çok az.
Güneş var ama biraz soğuk burası.
Çok da büyük bir fark yok.
Yani evet.
Sabah daha iyiydi. Şeydi de şu saatlerde biraz sanırım öğlen güneşiyle biraz <laughs> güzelleşti. Evin içi de bir sıcak.
<laughs> Değil mi?
Muhtemelen izolasyon falan çok başarılı.
Evet, evet muhtemelen.
Güneş de alıyor belli alanlardan.
Muhtemelen izolasyon başarılı.
Biraz daha şöyle güneşli ortama geldik kapanışı yapmak için.
Hmm.
Bu arada söylemediğimiz son bir detay gözüme çarptı Dilek. Birinci katta taş uygulama da geçilmiş.
Evet evet.
Onu önde yoktu.
Betonarme iyi yoktu.
Arka tarafta gördük.
Hı hı.
Burada mutfak bölümünde gördük bunu.
Hı hı, hı hı, hı
Sen bir şey söyledin tabii.
Aa, evet, ben şimdi projeyi geziyorum.
<laughs> Ben de o yüzden baktım tekrar.
<laughs> Geziyorum geziyorum ama yanlış mı algılıyorum? Lütfen düzelt beni.
Evet.
Baktığında devasa tiny house'lar gibi durmuyor mu?
Evet. Bu tiny house'lar çok keyifli aslında, böyle küçük ve çok kullanışlı olduğu için hani evet bu onların bir <laughs> Evet.
Evet. Onlar minimal ama bunlar muhteşem görünüyor.
Şimdi söyleyince ben de ona baktım senin.
<laughs> Değil mi?
Evet gerçekten öyle bir
Renkler de aynı şeyi çağrıştırıyor aslında.
biraz evet kesinlikle.
Aha.
Tabii burada belli bir zaman sonra başlayan yaşamla birlikte bitkiler de daha fazla büyüdüğü zaman zaten ortamda
Dolayısıyla farklı. Bu arada bir hafta sonra burada yaşam başlıyor.
bir hafta mı? Ha, ben bir ay içerisinde evet güzel.
Bir hafta sonra, evet. Bir hafta sonra burada yaşam başlıyor.
Çok güzel, çok güzel. Her şey hazır zaten.
Hazır, evet.
Her şey hazır. Evet, ne yapalım o zaman? Çok güzel bir projeyi gezdik, bitirdik. Tabii bir örnek villa gezdik sadece ama diğerleri de tabii ki bunun hepsi birbirinin aynı burada.
Hı hı. Evet.
Hiçbirinin birbirinden farkı yok.
Farkı yok.
Sadece bahçe metrajlarında belki ufak tefek köşeler biraz daha farklı olabilir.
Evet.
Onun dışında hepsi birebir aynısı villalarımızın. Ne yapalım artık Urla'ya dönmek için kapanış yapalım.
Yapalım.
<laughs> Yapalım.
Yapalım.
Evet, bugün de çok güzel bir villa demeyeceğim, proje gezdik.
Hı hı.
Burada alternatifleriniz var. Mutlaka görmelisiniz. Çok da gerçekten fırsat olduğunu düşünüyorum böyle bir zamanda fiyat anlamında.
Kesinlikle. Hı hı.
Bence mutlaka gelip görüp değerlendirmeniz gereken bir yer burası.
Tabii. Her şeyiyle avantajlı bir proje.
Evet.
Çünkü oturma raporları çıkmış, kredi kullanımı söz konusu.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla hemen alıp yerleşebileceğiniz ve yaşamı başlatabileceğiniz bir alandayız.
Yerleşebileceğimiz. Evet, evin içi de çok güzeldi, çok keyifliydi.
Evet.
Gezdiğimiz bu evi çok beğendik.
Kesinlikle.
Sizler de, bizler evleri, projeleri gezmeye devam edeceğiz. Sizler de bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Ben Nilay Cihan.
Ben Dilek Katal.
EPA İnci Urla'dan sevgiler. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.